Dünyanın daha iyi yaşanılabilir bir dünya olabilmesi için gönüllüler ve gönüllülük gerekli midir? Şarttır. Gönüllülük duygusu olmadan, gönüllüler olmadan bir ülkenin, bir ailenin, bir milletin huzur içinde yaşayabilmesi, birbirini hiçbir karşılık beklemeden sevebilmesi mümkün değildir. O yüzden gönüllülük duygusu ülkenin huzuru için ve daha iyi yaşanılabilir olması için insanlar arasında geliştirilmelidir, yerleştirilmelidir ve insanlara gönüllülüğün yüceliği anlatılmalıdır.